I'm just calling to say I
Gel buraya, öl bir kanka. Yazık günah yani. Beni uğraştırma.
to say.
Kardeşim ananı... Oğlum nasıl ya? Aksesuar bastım ben orada ya. Alacağım lan onu. İnat değil mi lan? Gel lan buraya. Ne oldu lan? At ağzı. Sen de gel. Gel buraya, gel gel. Öl la öl artık. Nereye gidiyorsun daha? İki saattir vurmuşum. Şu an için güzel oynuyoruz kanka. Daha ölüm yok. Ölüm ya da yaralanmanın olmadığı olaylar. Aksesuarı çok güzel kullandığımı düşünüyorum kankacığım. Selamünaleyküm arkadaşlar. Benimle birlikte Brawl Stars oynamaya hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Brawl Stars'tan Ash karakterinin ninja Ash kostümünü alacağız ve yeni yıldız gücünü sizlerle beraber test edeceğiz. Hadi şimdi hiç vakit kaybetmeden videomuza geçebiliriz. Selamünaleyküm kardeş. Aleykümselam. Samuray Ruffles Cips patates karakterimiz karşımızda bizi karşılıyordu. Şimdi sezonumuza giriyoruz kanka. Ödüller kısmından ninja işi. Kanka vallahi çok yakışıklı bir şeye benziyor. Bir samuray, samuray Ruffles Cips patates karakterimiz vardı. Bir de ninja işimiz oldu. Bakalım. Yakında teşkilatı kuruyorum kardeş. Neredesin sen bakalım eş. Aha buradaymış kankacım. Dükkancığımız nerede? Dükkancığımızda da yıldız gücümüzü bir alalım bakalım. Ne diyor? Ash diyor deliye dönmüş diyor. Kanka adam deliye dönmüş. Sinirden kudurmuş. Ash öfkesi maksimum ulaştığında süpürgesini daha hızlı savururmuş. Hadi bakalım. Ne kadar hızlı savuruyormuş göreceğiz şimdi, canını yediğim. Ver bakalım. Şurada taşkın taşkın taş taşkını. Ne biçim isim lan bu? Baskın basanındır kardeş. İşte geliyor özel harekat. Tam bir ninja gibi sinsi sinsi vuracağım. Bak şimdi kanka. Ortaya bir hızlıca gideyim. Kutucukları almayla uğraşamam. Mortis Stryzek var. Oğlum ulti ver lan bana. Aha. Orada bir şeyler oluyor. Gel buraya yiğidim. Yetişemiyorum sana. Vur bana. Uf, son anda aldım. Vallahi topçuyu fırlatsaydı patates olurdum ya. Kardeşim özel gücümüz de olmadan vurunca sıkıntı çekiyoruz yani. Şu sinekleri bir salayım bakayım. Oha! Gel lan buraya. Sen yiğidim hayırdır? Hayırdır lan? At ağızlıya bak. üç şarjör sıktı ya. Gel lan buraya sen de. Şurada bir... Kanka ucunda durduğunu biliyordum. Ulan ağzını burnunu kırayım ya. Ulan Shelly işte affetmiyor arkadaş ya. Ona da patlattı, ağzını burnunu kırdı. Kanka bu sefer daha temkinli olacağım. Vallahi yüzde otuz daha hızlı vuruyor falan bir şey yazıyor ama ben anlamadım kanka. Çözemedim aradaki farkı, vallahi anlayamadım iki yıldız gücü arasındaki farkı. Gel lan buraya Shelly. Daha demin sana sinir oldum zaten. Oğlum ben oto sıkınca nereye gidiyor lan bu? Ağzını burnunu kıracağım ha.
Vallahi ölüyordum ha, gene korktum. Şurada mısın? Git lan böceklerimi ölsen. Ben bir kutu toplayayım. Aha orada birisine kafa attı. Boya vurmuş kanka. Kardeşim ölürsün. Aa burada bir şeyli vardı sanki. Bir canımı doldurayım kanka. Bir canımı doldurayım. Gel buraya öl bir kanka. Yazık günah yani. Beni uğraştırma. Yani ağzınızı burnunuzu kırarım sizin. Daha deminki Shelly'e zaten çok sinir oldum. Gel buraya kanka. Seni de öldüreyim. Fıtı fıtı. Adama bak lan, ota ota bize sıkıyor be. Sinirim bozdu ha. Bak çok sinirlendim. Arada bırakmaya çalışıyorlar. Alacağım lan onu. İnat değil mi lan? Gel lan buraya. Ne oldu lan? At ağızlı. Sen de gel. Gel buraya gel gel. İki saat vuruyorsun. Şimdi sinirim bozdu. Küfür edeceğim bak ya. Gel. Heh. Ne oldu lan? At ağızlı al. Ulan ne sinirim bozdu ya. İki saat arkadan arkadan vurdu. Sinirlenmiyorum kanka. Ben aslında sakin birisiyim ama gördün yani. Bir saattir vuruyor arkadan arkadan. İkisi bir olmuş bana dalıyorlar ya. Kafasını gözünü kırarım. Penny gel buraya, ulti lazım. Vur kanka, sen istediğin kadar vur. Sana serbest. Teşekkür ederim, sağ ol. Fıtı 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 fıtı. Anam onlar ölürsün lan sen. Nasıl ölmedin lan? Oğlum nasıl ölmez o ya? Vallahi billahi kaçıyordu, üzülürdüm. Daha demin zaten sana sinir oldum. Gel buraya. Allah'ım yarabbim. Colt tut bakayım. Vallahi kanka ya, bunu takınca takıyorum bak. Orada ben artık Brock'lar benim için ezeli düşman oldu kanka. Kimse yok mu? Aha gel lan buraya. Oğlum ben bunu anlamadım. Diğeri daha güzeldi lan. Öfkesi doluyordu gene. Oğlum adam bana benden daha çok vurdu lan. Ben iki saattir vuruyorum. Ultiyi alamadım. Ama neyse, vuruşum biraz güçlendiği için kutu kırabilirim. Bu kadar hantal ninja mı olur lan? Ortada kimler var? Mortis Stryzek var. Anasını satayım, topladı lan adam bütün ekmeği. Adam bütün ekmeği topladı. Dur Nita'yı alayım da bari birazcık şey kazanak. Nita! Kalpçik. Gel sen de ulti al, ben de alayım lan. Gel buraya. Oğlum ben adama ulti veriyorum. Adam ulti gidiyor çöpten bulmuş gibi atıyor ya. O Nita'yı ben dövmeyeyim de ne yapayım şimdi? Aha yakaladım. Lan kuş. Gelmesene, kuş geldi, sinirim bozuldu kanka. Oradan ekstradan kupa almam gerekiyordu. üç kişi kaldık. Kuş gelsin bana. Atla kardeşim.
Kardeşim ananı... Oğlum nasıl ya? Aksesuar bastım ben orada ya. Vallahi aksesuar basmıştım, yediremedim ya. Bakalım savaş topu haritasını bir de deneyelim dedim canlar. Nasıl olur hiçbir bilgim yok. Açık konuşayım, diğer yıldız gücünü ben daha çok beğenmiştim. Aha ulan Mike nasıl tutturdum be kardeşim. Gol mü geliyor? Golanzo. Vallahi mı? Al topu kardeşim, cansın Mortis. Ve golü yedik kanka ya. Vallahi vurdum vurdum ama bir işe yaramadı kanka. O şimdi bizim kalecimiz var ya, kale dolduğu zaman öl la öl artık, nereye gidiyorsun daha? İki saattir vurmuşum. O kalecik dolduğu zaman bir tık daha hızlı vurmasını sağlıyor ama kanka zaten o kaleyi doldurana kadar yani hasar alarak doluyor ya da vurarak doluyor ya. Hasar alarak doldurmaya kalksak zaten ölüyoruz. Oğlum ikimiz herkesi kilitledi be üf. Canını yedim. Neredesin lan? Ya sen El Primo hayırdır kardeşim? Yürek mi yedin lan? Şu Mortis'i alamadım ya. Bu da öldü, bu da öldü. Tamam. Tertemiz golümü atabilirim kanka. Golenzo! Golenzo musun be? Öyle işte kanka. Diğer yıldız gücü bana göre daha kullanışlıydı. Elmas kapmacada da bir bakalım nasıl oluyormuş kankacıklarım. Dediğim gibi pek tadına varamadım. Bu yıldız gücünü pek beğenmedim. Hatta hiç beğenmedim diyebiliriz. Şuna bak. Bütün hasarı yedim. Şu an çok hızlı vuruyor mesela bak. Ama şarjörüm yok şu an. Birazcık da olsun şarjör. Yok be. Diğeri daha güzeldi kanka. Vur bana biraz. Vur. Öl daha kardeşim. Öl daha. iki saat vurmayalım sana da. Nasıl aldım kanka? Vallahi çok güzel aldığımı düşünüyorum. Üf be. Son anda kitelendik, sıkışacağız. Şu an için güzel oynuyoruz kanka. Daha ölüm yok. Ölüm ya da yaralanmanın olmadığı olaylar beni benden alıyor. Aksesuarı çok güzel kullandığımı düşünüyorum kankacığım. Vallahi aksesuarı orada çok güzel kullandım, yoksa patates olabilirdik. Kardeşim gel geride kal bakalım. Mortis son bir hamleyle yanımıza gelmeye çalıştı ama alamadı kardeş. Oy oy. Diğer haritalarda da bu şekilde oynanıyor canlar. Valla umarım izlerken keyif alabilmişsinizdir. Dediğim gibi bu yıldız gücündense, neredeydi o? Bu deliye dönmüşü kullanmaktansa bana göre şunu kullanmak daha güzel bana göre. Dediğim gibi zevkler ve renkler tartışılamaz. Başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun dostlarım. Görüşürüz.